Evet arkadaşlar, enkaz günü Diyarbakır'da altı Şubat'ta yıkılan bina Siyami'nin oradaydık. Ben burada bizzat e, birkaç gün çalışmalara ben katıldım. Maalesef burada cansız bedenler çıktı. Ve tabi burada aslında ağır hasarlı bina vardı. Burada da çalışmalar vardı. E, burası da tabi sonradan yıkıldı. Yani güvenlik açısından e, yıkıldı burası. Ve burada maalesef cansız onlarca beden çıktı burada. E, etraftaki iki, iki bina da kontrollü bir şekilde yıkıldı. Allah yardımcı olsun. Ee, dikkat ediyoruz, çevredeki zararlı binalar da tabii kontrol altında. Şimdi güvenlik güçleri tek burada kalıyor. Yani şimdi biz enkaz günü de gördük. Özellikle bazı polis arkadaşların enkazda çalışıp aileleri dışarıdaydı. Ben kendim yani Adıyaman'da ailesi köyde evi yıkılmış, dışarıda kalan bir e, polis arkadaşın beş altı gün sonra gelip çadır aramasına efendim tanık oldum. Allah yardımcı olsun diyelim herkese. Herkes bu acıyı yaşadı. Ülke olarak da inşallah dediğimiz gibi ülkemiz deprem bölgesi. Yani ülkemiz doğal kaynağı, doğal madenleriyle dünyanın en zengin bir toprağa sahibiz. Yeter ki Japonya'yı değil, Japonya'nın taklit ettiği Mimar Sinan'ı biz ecdadımızı bir nevi e, takip edersek, geçmişe bakarsak sağlam binalarla inşallah ayakta artık kalacağız diyoruz. Yaramızı saracağız ülke olarak. Maalesef Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da daha vahim, daha ağır yerler var. Gidilmeyen yerler var. Burada bakın, burada ağır hasarlı bir bina kontrollü bir şekilde yıkılmış. Yine de burada güvenlik güçleri tabii kontrol altında. Buradaki enkazda herhangi bir şey çıkmasın diye. Allah yardımcı olsun diyoruz. Tabii hasarlı binalar da var. Burada vatandaşlar girip eşyalarını almaya çalışıyor da zor diyoruz. Ne olursa olsun diyoruz, artık deprem ülkesiyiz. Buna hazır olacağız. El ele vereceğiz. Ve Allah'ın izniyle de sağlam binalar, yapılarla da ayakta kalacağız. Yalnız maalesef depreme alışmalıyız. Hazırlıklı olmalıyız, kontrollü olmalıyız ve ayakta olmalıyız arkadaşlar. Ve bu enkaz yerinde ben bizzat gördüm. Buradaki çıkan altınları, e, o haberi ben yaptım. Polis arkadaşlar altını alıp fotoğraf çekip hemen e, sakladılar, güvenliğe aldılar. Allah razı olsun diyoruz. O videoyu da ben çektim. Buradaki enkazı da çektim. Aslında burada ben enkazı çok çekmedim. Bir basın kartıyla buraya girip e, çekmeyi boş verdim. Buradaki enkazı çekmedim. Cenazeleri çekmedim. Yaraları hiç çekmedim. Burada enkazda e, güven, güvenlik güçleri ve diğer çalışma arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştık. E, Allah'a çok şükür. Yani e, özellikle sosyal medyada soytarı tipi, renting uğruna çekimler var. Burada burada çalışma yapılırken bazıları burada gelip cep telefonuyla burada gereksiz çekimler yapıyordu bir nevi. Onlara izin vermedik. Gelen ambulanslara yaralar gelince, ölüler gelince video paylaşıp aileleri burada efendim alena getiriyordu.
Allah yardımcı olsun. Şimdi buradaki arkadaşlar, buradaki enkazdan cenazeler çıkarırken de e, ikinci depremde burası sallandı, burası boşaltıldı. Ondan sonra iş makineleri biraz ağır çalıştı. Ve ondan sonra tabii son olarak Diyarbakır'da hiçbir enkaz kalmadı. Ağır binalı, hasarlı binalarda çalışma devam ediyor. Allah yardımcı olsun.